Merhaba dostum. Hiç düşündün mü? Her gün defalarca okuduğumuz Fatiha suresinin tam kalbinde ne var? İşte bugün o güçlü ayetin, belki de derinliğini her zaman fark edemediğimiz o cümlenin sırrını birlikte çözeceğiz. Hazırsan haydi başlayalım. İşte o ayet karşımızda. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yani ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Şimdi gelin bu kısacık cümlenin içindeki o devasa gücü katman katman aralayalım. Bu ayetin gücünü tam olarak kavramak için gelin onu bir yapboz gibi düşünelim. Önce parçaları tek tek tanımamız lazım, değil mi? Hadi kelimelerle başlayalım. İlk kelimemiz İyyâke. Bak, bu basit bir kelime değil. Bu duamızın adresini mühürleyen bir ifade. Sanki diyorsun ki başka hiçbir kapı değil, sadece ve sadece sen. Bütün yönümüzü tek bir noktaya kilitliyor. Bunu aklınızda tutmak için şöyle basit bir formül var. İyya kısmı var ya, işte o sadece vurgusunu veriyor. Sonundaki K ise zaten bildiğimiz sen demek. İkisini birleştirince bam, sadece sen oluyor. İşte bu yüzden İyyâke kelimesi bu kadar önemli. Bu ayetin adeta temel taşı. Bu yalnızca sana vurgusunu aklımızın bir köşesine yazalım çünkü ayetin geri kalanını tam da bu temel üzerine inşa edeceğiz. Şimdi gelelim ikinci kelimemize, nabudu. Bu kelime bir eylemi, bir bağlılığı ifade ediyor. Biz kulluk ederiz derken sadece ben değil, biz diyerek kolektif bir duruş sergiliyoruz. Bunu hatırlamak aslında çok kolay. Çünkü bizim Türkçe'de kullandığımız ibadet kelimesiyle aynı kökten geliyor, kökü yakalayınca anlamda hemen yerine oturuyor. Ve evet, ibadet ile aynı kökten gelen bu kelime nabudu bizim eyleme dökülmüş bağlılığımızı gösteriyor. Yani adresi İyyâke ile belirledik, şimdi de nabuduyla o adrese olan görevimizi beyan ediyoruz. Harika. Şimdi bulmacanın son parçasına geçebiliriz. Ve geldik üçüncü anahtar kelimeye. Nesta'in. Bu kelime de bizim desteğe, yardıma olan ihtiyacımızı anlatıyor. Biz yardım dileriz derken aslında bir nevi acizliğimizi ve onun sonsuz gücüne ne kadar muhtaç olduğumuzu dile getirmiş oluyoruz. Bunu da aklımızda tutmak için bir ipucumuz var. İstiane diye bir kök var. Bu da yardım isteme eylemi demek. İşte oradan yola çıkarsanız nesta'in kelimesinin anlamını şup diye hatırlarsınız. Ve son olarak nesta'in ile de talebimizi, yani yardım isteğimizi dile getiriyoruz. İşte bu kadar. Ayetin üç temel parçasını da tamamladık. Yöneliş, görev ve talep. Peki, şimdi bu üç anahtar kelimeyi birleştirdiğimizde ne oluyor? Gelin ortaya çıkan o muazzam anlamı hep birlikte görelim. Çünkü parçaları birleştirince cümlenin gücü gerçekten katlanarak artıyor. Haydi ayeti şimdi tekrar okuyalım. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Artık her bir kelimenin o özel anlamını bildiğimize göre cümlenin ne kadar derin ve katmanlı bir manası olduğu çok daha netleşti, değil mi?
Ama durun, dahası var. Bu ayet sadece bir beyan değil, aynı zamanda bizim Yaradan'la ilişkimizin adeta formülünü veriyor. Kelimelerin sıralamasında gizlenmiş çok ama çok derin bir ders var. İşte bütün meselenin kilit noktası burası. Ayet bize şunu öğretiyor. Önce görevini yerine getir, yani kulluğunu, bağlılığını göster, ancak ondan sonra yardım taleplerini sun. Bakın, önce nabudu, sonra nestain. Bu sıralama kesinlikle tesadüf değil. Peki tamam, bu derin anlamı anladık ama bunu günlük hayatımıza nasıl taşıyacağız? Dualarımızda bu dengeyi nasıl kurabiliriz? Gelin şimdi bu harika bilgiyi pratiğe dökelim. Size küçük bir dua ödevi verelim mi? Bundan sonra dua ederken bir an durup bilinçli olarak önce na'budu kısmını düşünün. Yani Allah'a olan bağlılığınızı, şükrünüzü, ibadetinizi. Kalbiniz bu hisle bir dolsun. İşte o noktadan sonra nestaîn kısmına geçin ve yardım taleplerinizi dile getirin. Farkı göreceksiniz. Gerçekten harika bir yol kat ettik. Bitirmeden önce öğrendiğimiz bu üç anahtar kelimeyi ve onların o müthiş gücünü son bir kez şöyle bir hatırlayalım mı? Hadi unutmayalım, İyyâke diyerek yönümüzü sadece ve sadece ona çeviriyoruz. Nabudu ile önce kulluğumuzu, görevimizi sunuyoruz ve ancak ondan sonra Nestain diyerek yardımını istiyoruz. Bu üç kelime artık bizim için birer anahtar gibi. Ve şunu asla unutma dostum, kulluğun samimiyeti yardımın kapısını açar. Bir sonraki çözümlememizde görüşmek üzere.